Merhaba, hoş geldiniz. Çalıştığım yerlerde ve oturduğum ortamlarda şunu fark ettim. Birçok kişi elinden gelenin en iyisini yapmıyor. Dikkat etmesi gereken yerde dikkat etmiyor. Düşünmesi gereken yerde düşünmüyor. Sonra başına bir olay geldi mi hemen diyor ki kader böyle. Allah böyle yazmış diyor. Aslında böyle olsaydı çok keyifli olurdu. Hepimiz rahat ederdik. Ama böyle değil. En azından benim düşüncem böyle değil. Yani bize Allah akıl vermişse biz düşüneceğiz. Biz elimizden gelen en iyisini yapacağız. Düşünmemiz gereken yerlerde düşünmeye çalışacağız. Fazla değil, en azından yapabildiğimiz kadar düşüneceğiz. Ondan sonra diyelim ki tersine olay oldu. Diyeceğiz ki kader böyleymiş. Bu şekilde zaten düşündüğümüz zaman çok rahat ederiz. Ama başta düşünmezsek, elimizden gelenin en iyisini yapmazsak, dikkat etmemiz gereken yerde dikkat etmezsek, sonra diyelim başımıza bir olay geldi. Zaten vicdanen rahat edemeyiz. Çok eziyet oluruz. Çok teşekkür ederim.